Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Somer Şef kaşık fırlattı. Bu nasıl yemek diyerek resmen çılgına döndü. Ayşe'ye sosyal medyadan büyük tepki yağdı. Ezgi ve Hakan arasındaki büyük gerginlik şefleri kızdırdı. Evet arkadaşlar, lütfen sizler de kimin elenmesini istiyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Ayrıca Ayşe elenmesin diyenler videomuzu beğenerek destek olabilirsiniz. Etabın değerlendirme aşamasında ise çok ilginç anlar yaşandı. Somer Şef neredeyse Muratcan'ın yemeğine kaşık atıyordu. Ancak diğer şeflerin aksini söylemesinin üzerine son anda vazgeçti. Etabın sonunda Ezgi ve Hakan kaldı. Ancak tabağında istenmeyen ürün çıktığı için potaya giren yarışmacı Ezgi oldu. Böylelikle eleme potasına giren 7. isim Ezgi oldu. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz.